Merhabalar, bu videoda sizlere MuseScore 3 nota yazım programında dolapları nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. Bu parçayı öncesinde yazmıştım. Size örnek verebilmek için dolapları şimdilik siliyorum. Evet, hangi ölçüyü dolap olarak ayarlamak istiyorsak o ölçüyü öncelikle tıklıyoruz. Ölçü sayısını istersek fazlalaştırabiliriz. Bunun için Shift tuşuna basıyoruz. Mavi çerçeve seçili haldeyken ve bakın ölçü sayısını arttırabiliriz. Ben şu anda iki ölçü kullanmak istiyorum. Evet, bu şekilde seçili haldeyken arkadaşlar sol taraftaki çizgiler paletini tıklıyorum ve bir numaralı dolabı tıklıyorum. Birinci dolap yerine böylece yerleşmiş oldu. Birinci dolabın sonuna hemen bir röpriz işareti yerleştireceğim. O yüzden ölçü çizgisini tıkladıktan sonra, mavi hale getirdikten sonra sol taraftaki ölçü çizgileri paletini tıklayıp açıyorum ve buradaki röpriz işaretini tıklıyorum. Evet. Yerine yerleşmiş oldu. Şimdi ikinci dolabı ayarlayacağım. O yüzden birinci ölçüyü seçtim. İkinci ölçüyü de seçmek istiyorum. Mavi çerçeve içine alındı. İki ölçü birden. Sol taraftaki çizgiler paletindeki 2 numaralı dolabı tıkladığım zaman dolap yerine yerleşmiş oldu. İkinci dolabın sonundaki ölçüyü tıklayıp ölçü çizgileri paletinden final ölçü çizgisini ekliyorum. Böylece dolapları ayarlamış oluyorum.